Onuncu Hüccet-i İmâniye yirminci Mektup. Bismihi Subhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Bismillahirrahmanirrahim. لا ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamd. Yuhyi ve yumitu ve huve hayyun la yemut. Biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadirun ve ileyhil masir. Sabah ve akşam namazından sonra tekrarı pek çok fazileti bulunan ve bir rivayet-i sahihada İsm-i Azam mertebesini taşıyan şu cümle-i tevhidiyenin on bir kelimesi var. Her bir kelimesinde hem birer müjde ve beşaret, hem birer mertebe-i tevhid-i rububiyet, hem bir İsm-i Azam noktasında bir kibriya-i vahdet ve bir kemal-i vahdaniyet vardır. Bu büyük ve ulvi hakikatların izahını sair sözlere havale edip, bir vade binaen, şimdilik mücmel bir hulasa suretinde iki makam bir mukaddime ile ona bir fihriste yapacağız. Mukaddime. Katiyen bil ki, hılkatin en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billahtır. Ve insaniyetin en âli mertebesi ve beşeriyetin en büyük makamı iman-ı billah içindeki marifetullah'tır. Cin ve insin en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Ve ruhu beşer için en halis sürur ve kalbi insan için en safi sevinç, o muhabbetullah içindeki lezzet-i ruhaniyedir. Evet, bütün hakiki saadet ve halis sürur ve şirin nimet ve safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tadır. Onlar onsuz olamaz. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven, nihayetsiz saadete, nimete, envara, esrara ya bil kuvve veya bil fiil mazhardır. Onu hakiki tanımayan, sevmeyen, nihayetsiz şekavete, alama ve evhama, manen ve maddeten müptela olur. Evet, şu perişan dünyada, avare nevi beşer içinde, semeresiz bir hayatta, sahipsiz, hamisiz bir surette, aciz, miskin bir insan, bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? İşte bu avare nevi beşer içinde, bu perişan fani dünyada, insan sahibini tanımazsa, malikini bulmazsa, ne kadar biçare sergerdan olduğunu herkes anlar. Eğer sahibini bulsa, malikini tanısa, o vakit rahmetine iltica eder, kudretine istinad eder. O vahşetgah dünya bir tenezzühgâha döner ve bir ticaretgâh olur.
Birinci makam. Şu kelam-ı tevhidinin on bir kelimesinin her birinde birer müjde var. Ve o müjdede birer şifa ve o şifada birer lezzet-i maneviye bulunur. Birinci kelime, La ilahe illallah'ta şöyle bir müjde var ki, hadsiz hacata müptela, nihayetsiz adanın hücumuna hedef olan ruhu insani, şu kelimede öyle bir noktayı istimdat bulur ki, bütün hacatını temin edecek bir hazine-i rahmet kapısını ona açar. Ve öyle bir noktayı istinat bulur ki, bütün adasının şerrinden emin edecek bir kudret-i mutlakanın sahibi olan kendi mabudunu ve Halık'ını bildirir ve tanıttırır, sahibini gösterir. Maliki kim olduğunu irae eder. Ve o irae ile kalbi vahşet-i mutlakadan ve ruhu hüzn-i elimden kurtarıp ebedi bir ferahı, daimi bir süruru temin eder. İkinci kelime, vahdehu. Şu kelimede şifalı, saadetli bir müjde vardır. Şöyle ki, kainatın ekser envaıyla alakadar ve o alakadarlık yüzünden perişan ve keşmekeş içinde boğulmak derecesine gelen ruhu beşer ve kalbi insan, vahdehu kelimesinde bir melce, bir halaskar bulur ki, onu bütün o keşmekeşten, o perişaniyetten kurtarır. Yani vahdehu manen der, Allah birdir, başka şeylere müracaat edip yorulma. Onlara tezellül edip minnet çekme. Onlara temelluk edip boyun eğme. Onların arkasına düşüp zahmet çekme. Onlardan korkup titreme. Çünkü sultanı kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun. Hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun. Üçüncü kelime, La şerike leh. Yani nasıl ki uluhiyetinde ve saltanatında şeriki yoktur. Allah bir olur, müteaddit olamaz. Öyle de rububiyetinde ve icraatında ve icadatında dahi şeriki yoktur. Bazen olur ki sultan bir olur, saltanatında şeriki olmaz. Fakat icraatında onun memurları onun şeriki sayılırlar ve onun huzuruna herkesin girmesine mani olurlar. Bize de müracaat et derler. Fakat ezelebet sultanı olan Cenab-ı Hak, saltanatında şeriki olmadığı gibi, icraat rububiyetinde dahi muinlere, şeriklere muhtaç değildir. Emir ve iradesi, havl ve kuvveti olmazsa, hiçbir şey hiçbir şeye müdahale edemez. Doğrudan doğruya herkes ona müracaat edebilir. Şeriki ve muini olmadığından o müracaatçı adama yasaktır, onun huzuruna giremezsin denilmez. İşte şu kelime, ruhu beşer için şöyle bir müjde verir ki, İmanı elde eden ruhu beşer, manisiz, müdahalesiz, hailsiz, mümanaasız, her halinde, her arzusunda, her anda, her yerde, o ezel ve ebed ve hazain rahmet maliki ve defain saadet sahibi olan Cemil-i Zülcelal, Kadir-i Zülkemal'in huzuruna girip hacatını arz edebilir ve rahmetini bulup kudretine istinad ederek kemal-i ferah ve süruru kazanabilir. Dördüncü kelime, lehül mülk. Yani mülk umumen O'nundur. Sen hem O'nun mülküsün hem memlüküsün, hem mülkünde çalışıyorsun. Şu kelime şöyle şifalı bir müjde veriyor ve diyor: Ey insan! Sen kendini kendine malik sayma. Çünkü sen kendini idare edemezsin. O yük ağırdır. Kendi başına muhafaza edemezsin. Belalardan sakınıp levazımatını yerine getiremezsin. Öyleyse beyhude ızdıraba düşüp azap çekme. Mülk başkasınındır. O malik hem kadirdir hem rahimdir. Kudretine istinad et. Rahmetine ittiham etme. Kederi bırak, keyfini çek. Zahmeti at, safayı bul. Hem der ki, manen sevdiğin ve alakadar olduğun ve perişaniyetinden müteessir olduğun ve ıslah edemediğin şu kainat bir Kadir-i Rahim'in mülküdür. Mülkü sahibine teslim et, ona bırak. Cefasını değil safasını çek. O hem hakimdir hem rahimdir. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder, çevirir. Dehşet aldığın zaman İbrahim Hakkı gibi Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler de, pencerelerden seyret, içlerine girme. Beşinci kelime, Velehül hamd. Yani hamd ve sena, medih ve minnet ona mahsustur, ona layıktır. Demek nimetler O'nundur ve O'nun hazinesinden çıkar. Hazine ise daimidir. İşte şu kelime şöyle müjde verip diyor ki, Ey insan! Nimetin zevalinden elem çekme. Çünkü rahmet hazinesi tükenmez. Ve lezzetin zevalini düşünüp o elemden feryat etme. Çünkü o nimet meyvesi bir rahmet-i binihayenin semeresidir. Ağacı bakı ise meyve gitse de yerine gelen var. Nimetin lezzeti içinde o lezzetten yüz derece daha ziyade lezzetli bir iltifat rahmeti hamd ile düşünüp lezzeti birden yüz derece yapabilirsin. Nasıl ki bir padişah-ı zişanın sana hediye ettiği bir elma lezzeti içinde yüz belki bin elmanın lezzetinin fevkinde bir iltifat-ı şahane lezzetini sana ihsas ve ihsan eder, öyle de lehül hamd kelimesiyle, yani hamd ve şükür ile, yani nimetten inamı hissetmekle, yani mün'imi tanımakla ve inamı düşünmekle, yani onun rahmetinin iltifatını ve şefkatinin teveccühünü ve inamının devamını düşünmekle, nimetten bin derece daha leziz, manevi bir lezzet kapısını sana açar.
Altıncı kelime, yuhyi. Yani hayatı veren O'dur. Ve hayatı rızk ile idame eden de O'dur. Ve levazımat hayatı da ihzar eden yine O'dur. Ve hayatın âli gayeleri O'na aittir. Ve mühim neticeleri O'na bakar. Yüzde doksan dokuz meyvesi O'nundur. İşte şu kelime, şöyle fani ve aciz beşere nida eder, müjde verir ve der: Ey insan! Hayatın ağır tekalifini omzuna alıp zahmet çekme. Hayatın fenasını düşünüp hüzne düşme. Yalnız dünyevi ehemmiyetsiz meyvelerini görüp dünyaya gelişinden pişmanlık gösterme. Belki o sefine-i vücudundaki hayat makinesi Hayy-i Kayyum'a aittir. Masarif ve levazımatını o tedarik eder. Ve o hayatın pek kesretli gayeleri ve neticeleri var ve ona aittir. Sen o gemide bir dümenci neferisin. Vazifeni güzel gör, ücretini al, keyfine bak. O hayat sefinesi ne kadar kıymetdar olduğunu ve ne kadar güzel faydalar verdiğini ve o sefine sahibi zatın ne kadar kerim ve rahim olduğunu düşün, mesrur ol ve şükret ve anla ki, vazifeni istikametle yaptığın vakit, o sefinenin verdiği bütün netaic bir cihetle senin defteri amaline geçer. Sana bir hayat-ı bakiyeyi temin eder. Seni ebedi ihya eder. Yedinci kelime ve yumit. Yani mevti veren O'dur. Yani hayat vazifesinden terhis eder. Fani dünyadan yerini tebdil eder. Külfeti hizmetten azad eder. Yani hayat-ı faniyeden seni hayat-ı bakiyeye alır. İşte şu kelime şöylece fani cin ve inse bağırır, der ki, sizlere müjde, mevt idam değil, hiçlik değil, fena değil, inkıraz değil, sönmek değil, firak-ı ebedi değil, adem değil, tesadüf değil, failsiz bir inidam değil, belki bir fail-i hakim-i rahim tarafından bir terhistir, bir tebdili mekandır. Saadet ebediye tarafına, vatan-ı aslilerine bir sevkiyattır. Yüzde doksan dokuz ahbabın mecmuaı olan alem-i berzaha bir visal kapısıdır. Sekizinci kelime ve huve hayyul la yemut. Yani bütün kainatın mevcudatında görünen ve vesile-i muhabbet olan kemal ve hüsün ve ihsanın, hadsiz bir derece fevkinde bir cemal ve kemal ve ihsanın sahibi ve bütün mahbublara bedel, bir tek cilve-i cemali kâfi gelen bir mabud-u lemyezel, bir mahbub-u la yezalin, ezeli ve ebedi bir hayat-ı daimesi var ki, şaibe-i zeval ve fenadan münezzeh ve avarız-ı naks ve kusurdan müberradır.
İşte şu kelime, cin ve inse ve bütün zişura ve ehli muhabbet ve aşka ilan eder ki, sizlere müjde, mahbublarınızdan nihayetsiz firakların yaralarını tedavi edip merhem süren bir mahbubu bakiniz var. Madem o var ve bakidir, başkaları ne olursa olsun merak çekmeyiniz. Belki o mahbublarda sebeb muhabbetiniz olan hüsün ve ihsan, fazl ve kemal, o mahbub-u bakinin cilve-i cemali bakisinden çok perdelerden geçip gayet zayıf bir gölgenin gölgesidir. Onların zevalleri sizleri incitmesin. Çünkü onlar bir nevi aynelerdir. Aynelerin değişmesi, şaşay cemalin cilvesini tazeleştirir, güzelleştirir. Madem o var, her şey var. Dokuzuncu kelime. Biyedihil hayır. Yani her hayır onun elindedir. Her yaptığınız hayrat onun defterine geçer. Her işlediğiniz amali saliha yanında kaydedilir. İşte şu kelime, cin ve inse nida edip müjde veriyor. Diyor ki, ey biçareler! Mezaristana göçtüğünüz zaman, eyvah malımız harap olup sayimiz heba oldu. Şu güzel ve geniş dünyadan gidip dar bir toprağa girdik demeyiniz. Feryat edip meyus olmayınız. Çünkü sizin her şeyiniz muhafaza ediliyor. Her ameliniz yazılmıştır. Her hizmetiniz kaydedilmiştir. Hizmetinizin mükafatını verecek ve her hayır elinde ve her hayrı yapabilecek bir Zat-ı Zülcelal sizi celbedip yer altında muvakkaten durdurur, sonra huzuruna aldırır. Ne mutlu sizlere ki hizmetinizi ve vazifenizi bitirdiniz. Zahmetiniz bitti, rahata ve rahmete gidiyorsunuz. Hizmet, meşakkat bitti, ücret almaya gidiyorsunuz. Evet, geçen baharın defter-i amalinin sayfeleri ve hıdamatının sandukçaları olan tohumları, çekirdekleri muhafaza eden ve ikinci baharda gayet şaşalı, belki yüz derece aslından daha bereketli bir tarzda muhafaza eden, neşreden Kadir-i Zülcelal, elbette sizin de netayici hayatınızı öyle muhafaza ediyor ve hizmetinize pek kesretli bir surette mükafat verecektir. Onuncu kelime. Ve hu alâ küllü şeyin kadir. Yani o vahittir, ehaddir. Her şeye kadirdir. Hiçbir şey ona ağır gelmez. Bir baharı halk etmek, bir çiçek kadar ona kolaydır. Cenneti halk etmek, bir bahar kadar ona rahattır. Her günde, her senede, her asırda yeniden yeniye icat ettiği hadsiz masnuatı, nihayetsiz kudretine nihayetsiz lisanlarla şehadet ederler.
İşte şu kelime dahi şöyle müjde eder, der ki, ey insan! Yaptığın hizmet, ettiğin ubudiyet boşu boşuna gitmez. Bir dar mükafat, bir mahalli saadet senin için ihzar edilmiştir. Senin şu fani dünyana bedel, baki bir cennet seni bekler. İbadet ettiğin ve tanıdığın Halik-i Zülcelal'in vaadine iman ve itimat et. Ona vaadinde hulf etmek muhaldir. Kudretinde hiçbir cihette noksaniyet yoktur. İşlerine aciz müdahale edemez. Senin küçük bahçeni halk ettiği gibi, cenneti dahi senin için halk edebilir ve halk etmiş ve sana vaat etmiş. Ve vaat ettiği için elbette seni onun içine alacak. Madem bil müşahede görüyoruz, her senede yeryüzünde hayvanat ve nebatatın üç yüz binden ziyade envalarını ve milletlerini, kemali intizam ve mizan ile, kemali sürat ve suhuletle haşredip neşreder, elbette böyle bir Kadir-i Zülcelal, vaadini yerine getirmeye muktedirdir. Hem madem her senede öyle bir kadir mutlak, haşrin ve cennetin numunelerini binler tarzda icat ediyor. Hem madem bütün semavi fermanları ile saadet-i ebediyeyi vaat edip cenneti müjde veriyor. Hem madem bütün icraatı ve şuunatı hak ve hakikattır ve sıdk ve ciddiyetledir. Hem madem asarının şehadetiyle bütün kemalat onun nihayetsiz kemaline delalet ve şehadet eder ve hiçbir cihette naks ve kusur onda yoktur. Hem madem hulful vaat ve hilaf ve kizb ve aldatmak en çirkin bir haslet ve naks ve kusurdur. Elbette ve elbette o Kadir-i Zülcelal, o Hakim-i Zülkemal, o Rahim-i Zülcemal vaadini yerine getirecek, saadet-i ebediye kapısını açacak, Adem babanızın vatan aslisi olan cennete sizleri ey ehli iman idhal edecektir. on birinci kelime. Ve ileyhil masir. Yani ticaret ve memuriyet için mühim vazifelerle bu dar-ı imtihan olan dünyaya gönderilen insanlar, ticaretlerini yapıp, vazifelerini bitirip ve hizmetlerini itmam ettikten sonra yine onları gönderen Halik-i Zülcelal'ine dönecekler ve Mevla-i Kerimlerine kavuşacaklar. Yani bu dar-ı faniden gidip dar-ı bakîde huzur-ı kibriyaya müşerref olacaklar. Yani esbab dağdağısından ve vesayetin karanlık perdelerinden kurtulup Rabbi Rahimlerine makar-ı saltanat-ı ebedisinde perdesiz kavuşacaklar. Doğrudan doğruya herkes kendi Halık'ı ve mabudu ve Rabbi ve Seyyidi ve Maliki kim olduğunu bilecek ve bulacaklar.
İşte şu kelime, bütün müjdelerin fevkinde şöyle müjde eder ve der ki, ey insan, bilir misin nereye gidiyorsun ve nereye sevk olunuyorsun? otuz ikinci sözün ahirinde denildiği gibi, dünyanın bin sene mesudane hayatı bir saat hayatına mukabil gelmeyen cennet hayatının ve o cennet hayatının dahi bin senesi bir saat rüyet-i cemaline mukabil gelmeyen bir Cemil-i Zülcelal'in daire-i rahmetine ve mertebe-i huzuruna gidiyorsun. Müptela ve meftun ve müştak olduğunuz mecazi mahbublarda ve bütün mevcudat-ı dünyeviyedeki hüsün ve cemal, onun cilve-i cemalinin ve hüsnü esmasının bir nevi gölgesi ve bütün cennet bütün letaifiyle bir cilve-i rahmeti ve bütün iştiyaklar ve muhabbetler ve incizaplar ve cazibeler bir lemay muhabbet olan bir mabudu lemyezelin, bir mahbubu la yezalin daire-i huzuruna gidiyorsunuz ve ziyafetgâh-ı ebedisi olan cennete çağrılıyorsunuz. Öyleyse kabir kapısına ağlayarak değil, gülerek giriniz. Hem şu kelime şöyle müjde veriyor, diyor ki, ey insan, fenaya, ademe, hiçliğe, zulümata, nisyana, çürümeye, dağılmaya ve kesrette boğulmaya gittiğinizi tevehhüm edip düşünmeyiniz. Siz fenaya değil bekaya gidiyorsunuz. Ademe değil vücudu daimiye sevk olunuyorsunuz. Zulümata değil alem-i nura giriyorsunuz. Sahip ve malik hakikinin tarafına gidiyorsunuz. Ve Sultan Ezeli'nin payitahtına dönüyorsunuz. Kesrette boğulmaya değil, vahdet dairesinde teneffüs edeceksiniz. Firaka değil, visale müteveccihsiniz.